Hiçbir kedinin gözlerinin içine uzun uzun baktın mı? Kediler belki de yaratılışın en sessiz dervişleridir. Tasavvuf ehli her varlıkta bir zikri hal olduğunu söyler. Kediler hangi insanlara yaklaşır? Kediler insanda ağrıyan yeri hisseder mi? Müezza, Muazza. Arapça kökenli bir isimdir. İzzet ve ikram olunan. Peki, bu sır neye hizmet eder? Videonun sonunda belki sen de cevabı hissedeceksin. Evde kedi beslemek sevaptır. Çocuğun merhamet duygusunu geliştirir ve eve bereket getirir. Bilimsel açıdan bakarsak, kediler ve köpekler bizden farklı bir algıya sahip oldukları için bazı şeyleri daha önce fark edebilirler. Bu videoda kedilerin sırrına bir kapı araladık. Ama bu yolculuk burada bitmiyor. Ruhunla yolculuk etmeye niyetliysen, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kalbine dokunan kısmı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Çünkü her yorum bir başka yolcunun yolunu aydınlatır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Gönül dostları, Sesli Tasavvuf kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evlerimizin sevimli ve sıcacık üyeleri, o minik patileriyle kalbimize dokunan kedilerin manevi dünyamızdaki yerini, onların faziletlerini konuşacağız. Acaba bu uysal ve gizemli dostlarımıza neden bu kadar sevgi besliyoruz? İslam medeniyetinde kedilerin yeri nedir? Gelin, bu uhrevi yolculuğa birlikte çıkalım. Kediler, temizliğin ve nezaketin sembolüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün abdest almak için su hazırlatır. Bu sırada bir kedi gelip o sudan içince, Efendimiz kedinin su içtiği yerden abdest almaya devam eder. Sahabeler hayretle sorunca, onlar necis değildir, onlar aranızda dolaşanlardandır buyurarak kedilerin temizliğine ve onlara gösterilmesi gereken merhamete işaret etmiştir. Bu hadisi şerif, kedilere olan bakış açımızın temelini oluşturur. Yine bir başka rivayette, kedisi Müezza'ya olan sevgisiyle bilinen Peygamber Efendimiz, hırkasının üzerinde uyuyakalan kedisini uyandırmaya kıyamaz ve hırkasının ucunu keserek kalkar. Bu zarif davranış sadece bir hayvana değil, Allah'ın yarattığı her bir cana karşı gösterilmesi gereken derin saygının ve merhametin en güzel örneğidir. O, alemlere rahmet olarak gönderilmişti ve bu rahmet en küçük mahlukatı dahi kuşatıyordu.
İslam alimleri de kedilere büyük bir muhabbet beslemişlerdir. Ebu Hureyre, yani kediciklerin babası lakabıyla tanıdığımız büyük sahabe, kedilere olan düşkünlüğüyle bilinirdi. Gittiği her yere kedisini de götürür, ona sevgi ve şefkatle yaklaşırdı. Onun bu lakabı alması bile, İslam'ın ilk dönemlerinde hayvan sevgisinin nedenli önemli olduğunun bir kanıtıdır. Tasavvuf büyükleri de kedileri, Allah'ın esmalarının bir tecellisi olarak görmüşlerdir. Onların o yumuşak tüyleri, sessiz adımları, aniden oyunbazlaşıp sonra derin bir tefekküre dalmış gibi oturmaları, bizlere yaratıcının El-Latif ve El-Vedud gibi isimlerini hatırlatır. Bir kedinin mırlaması aslında bir zikirdir. Onların o huzurlu halleri, bulundukları ortama bir sekinet, bir dinginlik yayar. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Risale-i Nur külliyatında kedilerden Ya Rahim nidasıyla bahseder. Onların insanlardan nasıl şefkat ve rızık beklediklerini, bu halleriyle Rahman olan Allah'ın merhametine nasıl bir ayna olduklarını anlatır. Üstad, bir kedinin kendisine sürtünerek ve mırlayarak teşekkür etmesini, nimetlere karşı gösterilmesi gereken şükrün canlı bir dersi olarak görür. Onların temizliğe olan aşırı düşkünlüklerini ise fıtratlarının ne kadar pak olduğunun bir delili sayar. Kediler, rızıklarını insanlardan beklemezler. Rezzak-ı Kerim olan Allah'tan beklerler ve insanlar sadece bir vesiledir. Hikayeler de bu sevgiyi pekiştirir. Anlatılır ki, bir İslam alimi, kitabını farelerden koruyan kedisi için ona her gün ciğer alırmış. Bir gün kedinin ağzında bir parça ciğerle dışarı çıktığını ve geri dönmediğini görmüş. Merak edip takip edince, kedinin o ciğeri yavrusu olan başka bir anne kediye götürdüğünü görmüş. Bu manzara karşısında alim, "Ey Rabbim, mahlukatın arasındaki bu merhamet ne yücedir" diyerek gözyaşlarına boğulmuş. Sadece bizim medeniyetimizde değil, batılı düşünürler ve sanatçılar da kedilerin gizemli ve ilham verici doğasına hayran kalmışlardır. Leonardo da Vinci, en küçük kedi bile bir sanat şaheseridir derken, onların o mükemmel yaratılışına dikkat çekmiştir. Bir kedinin bağımsız ruhu, zarafeti ve sakin gücü pek çok sanatçıya ilham kaynağı olmuştur.
Öyleyse evimizdeki, sokağımızdaki bu sevimli dostlara daha farklı bir gözle bakalım. Onların sadece birer hayvan olmadığını, Allah'ın rahmetinin, sevgisinin ve sanatının birer yansıması olduğunu hatırlayalım. Bir kap su, bir avuç mama ile onların hayır duasını alabiliriz. Unutmayalım ki merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Yeryüzündekilere merhamet edelim ki gökyüzündekiler de bize merhamet etsin. Kedi beslemek sünnettir. Hazreti Muhammed, Uhud seferinde ordunun önüne yavrularını emziren bir kedi çıkınca, kedinin ve yavrularının ezilmemesi için başına bir nöbetçi dikip, koca bir orduyu o kedinin etrafından dolaştırmıştır. Seferden döndüğünde o nöbetçiden kediyi istemiş ve sahiplenerek adını Müezza koymuştur. Müezza, siyah beyaz bir Habeş kedisiymiş. Ağzının içinde, üst damağında lekeleri varmış. Bu sık rastlanmayan, damağında leke olan kedilerin Müezza'nın soyundan geldiği kabul edilir. Müezza muhtemelen bir sokak kedisiydi ve Mekke'nin sıcak, kavurucu çöl sokaklarından Hazreti Muhammed'in ilgisiyle kurtulmuştu. Hazreti Muhammed, kedisi Müezza'yı o kadar çok severmiş ki, Müezza bir gün sedirde oturan Hazreti Muhammed'in giysisinin ucunda uyuyakalmış. Her kedi dostu gibi uyuyan bu güzelliğe kıyamayan Hazreti Muhammed, Müezza'yı uyandırmaktansa giysisinin ucunu usulca keserek kalkmayı tercih etmiştir. Hazreti Muhammed, kedisi Müezza içtikten sonra kapta kalan su ile abdest alacakken, sahabe-i kiramdan Ebu Nuaym, "Ya Resulallah, o sudan kedi içti" deyince Resulullah, "Onlar en temiz ağıza sahiptirler" buyurmuş ve abdest almıştır. Daha sonra da sahabeden Kâb kızı Kebşe isimli bir hanım şöyle anlatıyor. Ashab-ı kiramdan kayınpederim Ebu Katade'nin abdest alması için bir kaba su koymuştum. Kedi gelip bu kaptan su içiverince Ebu Katade biraz daha su içmesi için kabı kedinin önüne uzattı. Benim kendisine hayretle baktığımı görünce, "Niye hayret ettin ey kardeşimin kızı? Resulullah Efendimiz, kedi pis değildir, etrafınızda, evinizde serbest dolaşsın" buyurdu. Kendisi de kedinin artığından abdest almıştı, ben de sünneti işlemekteyim, dedi. Nakleden İmam Malik, Muvatta. Ebu Bekir Vasiti Hazretleri anlatır. Bir gece Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm. Bir senedir o kadar çok sıkıntının tesirinde kaldığımı, çok zayıflayıp ayakta namaz kılamaz hale geldiğimi arz ettim. Evimizdeki kedi yavrulamıştı. Ben bu sıkıntı içinde düşünürken, bir köpeğin kedi yavrularından birisini yakalamaya çalıştığını gördüm.
Bastonumu vurunca kaçtı. Kedinin annesi gelip yavrusunu alıp gitti. Ondan sonra iyileştim, namazlarımı ayakta kılmaya başladım. O gece rüyamda yine Peygamber Efendimiz'i gördüm. İyi olmanın sebebi bir kedinin senin için teşekkür etmesidir, buyurdu. Abdurrahman bin Sahr adlı bir sahabe, Ebu Hureyre, sokakta kalmış kedileri götürür, onları yedirir, severmiş. Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed'in bundan haberi yokmuş. Sahabelerden biri bir gün Hazreti Muhammed'e, pis kedileri toplayıp kulübesinde bakıyor, demiş. Hazreti Muhammed o anda bir şey söylememiş. Hazreti Muhammed, Ebu Hureyre'yi daha sonra sokakta görmüş. Bu zat bir kedi yavrusu bulmuş. Sahabenin söylediğini kendisi de bildiği için Resul-i Ekrem Peygamberimizin bir şey söylemesinden çekinerek kediyi hemen hırkasının içine saklamış. Resulullah Hazreti Muhammed kendisine, "Hırkanın altında ne sakladın?" demiş. Hırkayı açınca küçük bir kedi yavrusu çıkmış. Hazreti Muhammed yavruyu sevmiş, okşamış ve o zata, "Ebu Hureyre, utanma, övün, sen kedi babasısın" demiş. O günden sonra Abdurrahman bin Sahr'a artık Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hitap ettiği gibi Ebu Hureyre, kedi babası diye hitap edilir olmuştur. Kaynak Buhari. Bir gün bir sohbet esnasında Resulullah Efendimiz yanındakilere "Hubbül hırratı minel iman", Türkçesi, kediyi sevmek imandandır buyurmuş. Niçin diye sormuşlar. Ebu Hureyre bilir demiş. Başka bir şey söylememiştir. Kendisi de bir kedi dostu olan ve Peygamberimizin hadislerini aktaran Ebu Hureyre, Hazreti Muhammed'in kedilerin ticari alım satımını yasaklattığını söyler. Hatta Ebu Hureyre'nin aktardığı hadislerde, kedisini kapatıp aç bırakan bir kadının cehennemde çektiği cezadan bahsedilir. Mesaj oldukça açıktır. Kedilere iyi muamele şarttır. Bu hadislerden dolayı çocukluğumuzda kedilerin canını acıtanlar için hep aynı şey söylenir dururdu. Bir kediyi öldürürsen yedi cami yaptırman gerekir. İslamiyet'teki bu kedi sevgisi sebebi ile İslam ülkelerinin sokakları kedilerle doludur. Ebu Hureyre kısa sürede İslam aleminin en önemli ve en güvenilir sahabelerinden birisi oldu. Peygamberimiz Hazreti Muhammed kendisini çok seviyordu ve yanından ayırmıyordu. Hazreti Muhammed kedinin sırtını okşamış. O günden beridir de kedilerin sırt üstü yere düşmedikleri söylenir. Bir gün Ahmet Rıfai Hazretlerinin paltosunun eteğinde kedisi gelip uyudu. Namaz vakti geldi, kediyi uyandırmaya kıyamadı.
Bir süre onu şefkatle seyretti. Uyanmayacağını anlayınca Hazreti Muhammed'in yaptığı gibi kedinin yattığı yeri kesip namaza gitti. Geldiğinde kedi uyanıp oradan gitmişti. Kesik parçayı paltosuna dikti. Ashab-ı kiram dediler ki, Ya Resulallah, hayvanlara iyilikte de sevap var mıdır? Peygamber Efendimiz, her canlı hayvana yapılan iyilikte sevap vardır, buyurdu. Hadisi nakleden Buhari. Hiçbir hayvana eziyet, işkence etmek, suda boğarak veya ateşte yakarak öldürmek caiz değildir. Hayvana işkence etmek, gayrimüslim bir vatandaşa işkence etmekten daha büyük günahtır. Gayrimüslim bir vatandaşa eziyet etmek de, bir Müslümana eziyet etmekten daha büyük günahtır. Enes bin Malik'ten, radıyallahu anh, yapılan rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah, aleyhisselam, Efendimiz Medine'de Batan denilen yere çıktı ve "Ya Enes, benim için abdest suyu doldur," buyurdu. Ben de suyu doldurup hazırladım. Resulullah, aleyhisselam, tabi ihtiyacını giderdikten sonra su kabına doğru gelirken bir kedi o kaptan su içmeye başlamıştı. Bunun üzerine Resulullah, aleyhisselam, o su içinceye kadar durup bekledi. Sonra ben bunun hükmünü sorduğumda buyurdu ki, Ya Enes, doğrusu kedi de ev eşyasından biridir. Bir şeyi kirletmez ve murdar da yapmaz. Hadisi Hakim en-Nişaburi, Müstedrek'te rivayet ettikten sonra iki şeyhin, Buhari ve Müslim'in şartlarına göre sahihtir, demiştir. İmam Şafii'ye göre kedi su içtikten sonra arta kalanı temizdir. İmam Malik'e göre kedinin artığı temizdir. İmam Ahmet bin Hanbel'e göre kedinin artığı temizdir. Onunla abdest almak mekruh değildir. Ebu Hanife'ye göre kedinin artığını kullanmak tahrimen mekruhtur. Diğer müçtehitlerden kedinin artığına temiz ve tenzihen mekruh diyenler vardır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kedinin artığını kullanabilirsiniz derken bazı rivayetlerde devamlı evin içinde dolaşan hayvanın bir şeyleri yalamasına mani olmanın ve bunu bilmenin mümkün olmadığı veya zor olduğu gerekçesini de eklemiştir. Kaynak: Ebu Davud, Taharet, Beyhaki, Sünen, Tirmizi, Taharet. Hiçbir kedinin gözlerinin içine uzun uzun baktın mı? O derinlikte bir sükunet, bir bilgelik, hatta bir teslimiyet vardır. Sanki bize, dünya sadece görünen değildir, der gibidir.
Kediler belki de yaratılışın en sessiz dervişleridir. Onlar konuşmaz ama her halleriyle zikrederler. Bugün sır yolcuları olarak bir kedinin kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Tasavvuf ehli her varlıkta bir zikri hal olduğunu söyler. Yani her şey Allah'ı kendi haliyle anar. Kediler bunu nasıl yapar? Belki sabırla bekleyerek, belki bir anda fırlayarak, belki de sadece sessizce uyuyarak. Peki sen, bir kedinin senden daha teslim olduğunu fark ettiğinde ne hissedersin? Belki de hakikatin sessizlikte saklı olduğunu. Peki, bu sır neye hizmet eder? Videonun sonunda belki sen de cevabı hissedeceksin. Belki de bizler, kediler gibi olmayı öğrenmeliyiz. Görünmeyeni sezmek, sessizliği dinlemek ve içimizdeki hakikate yaklaşmak için. Bu videoda kedilerin sırrına bir kapı araladık. Ama bu yolculuk burada bitmiyor. Ruhunla yolculuk etmeye niyetliysen, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kalbine dokunan kısmı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Çünkü her yorum bir başka yolcunun yolunu aydınlatır. Kediler, özellikle evlerdeki yiyeceklere büyük zarar veren farelerden bizi koruma görevini üstlenirler. Bilimsel açıdan bakarsak, kediler ve köpekler bizden farklı bir algıya sahip oldukları için bazı şeyleri daha önce fark edebilirler. Görünmez varlıkları değil, fakat ışık kırılmalarını, küçük hareketleri veya duyulmaz sesleri algılıyor olabilirler. İslamiyet'e göre kediler temizlik sembolüdür. Evde kedi beslemek hem eve bereket getirir hem de sevap olarak kabul edilir. Kediler, Allah'ı Rahim ismiyle zikreden hayvanlar olarak da bilinir. Evde kedi beslemek sevaptır. Çocuğun merhamet duygusunu geliştirir ve eve bereket getirir. Peygamber Efendimiz bunu özellikle tavsiye etmiştir. Nice evliya zatların çevresinde kedilerin bulunması da bu gerçeğin bir tesadüf olmadığını gösterir. Kedi beslemek sünnettir. Kediler hangi insanlara yaklaşır? Kediler genellikle nazik, sakin ve huzurlu insanlara yaklaşır. Bunun yanı sıra kendilerini daha rahat hissettikleri kişilerin yanında olmayı tercih ederler. Bu davranış biçimleri geçmiş deneyimlerine göre farklılık gösterebilir. Kediler insanda ağrıyan yeri hisseder mi? Bu sorunun cevabı bilimsel gözlemler ve kişisel deneyimlerle büyük oranda evettir. Kedilerin gelişmiş duyuları, enerji algıları ve sezgisel yetenekleri sayesinde insanlar üzerindeki fiziksel değişimleri fark etmeleri mümkündür.
Müezza, Muazza, Arapça kökenli bir isimdir. İzzet ve ikram olunan, saygı ve sevgi gören, itibar edilip ağırlanan anlamına gelir. Muazzetün veya muazzeh kelimesinden türetilmiştir. Tam anlamıyla itibarlı demektir. Değerli gönül dostları, bugün kedilerin faziletleri üzerine kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Bu güzel varlıklar aracılığıyla Rabbimizin bizlere gönderdiği mesajları okumaya çalıştık. Umarız bu sohbet kalplerinizde bir güzelliğe vesile olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.